Evet, şimdi yolculukta bana eşlik eden Abdurrahman abim var. Ee, birlikte gidiyoruz Almanya'ya. Abdurrahman abi, nasıl Avrupa'yı nasıl buluyorsun abi? Ne diyorsun? Sen
Yaşam tarzı olarak sevmedim ama
genel olarak
Türkiye buradan daha güzel.
Genel olarak Türkiye'de buradan güzel.
Türkiye daha güzel. Yani
Peki sana sıcak yani gelmeyen durum nedir? Yani sen eski eski büyüklerimizdensin yani, tam olarak neyini sevmedin yani? Türkiye'de ney var da burada yok mesela? Hani ne, hangi huyunu ya da neyini sevmedin?
Türkiye'de ki mesela sıcakkanlıdır Türk insanları, sıcakkanlı. Burada öyle bir şey yok.
Bunlar biraz Buzdolabı gibi değil mi? <laughs> Aynen.
Burada öyle bir şey yok yani.
Tamam. Neyse, şimdi yolculuğumuza devam edelim. Ee, Avusturya Hallstatt'a gideceğiz. Orada bir mola vereceğiz. Ondan sonra Münih'e, size yolda paylaşmaya devam edeceğiz arkadaşlar.